Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün neler yapacağız? Bugün haftanın oyuncularından Hakan Çalhanoğlu için top açılımı yapacağız. Ayrıyetten yarın gelecek olan epik oyuncuların değerlendirmesini yapacağız. Birkaç tane de sorulan sorular vardı. İşte özellikle Roberto Carlos'u nasıl yükselttiğim ile alakalı onların değerlendirmesini yapacağız. Başka aklımda bir şey var mı? Başka da yok. Şimdi öncelikle Roberto Carlos'u nasıl yükselttiğimle alakalı hemen şöyle göstereyim ilerleme puanlarını arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru baktığınız zaman sıfır, sekiz, dört, sekiz, on, dört, sekiz savunmaya sekiz vermişiz. Fiziksel temasa dört, e, alt vücut gücü on, hızlanma sekiz, e, top sürme dört ve e, yüksekten pas, alçaktan pas, yani pas özelliğine de sekiz puan vermişiz. Bu şekilde yüz iki oluyor. Tabii ki Guardiola'da etken midir bilmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde yükselttik. Ayrıyetten hediye gelen oyuncuları da yükselttim arkadaşlar. Barella'yı bu şekilde yükselttim. Şöyle göstereyim. E, dört bitiriciliğe verdim. on pas, sekiz top sürme, e, hızlanma dört, alt vücut gücü sekiz, dört de savunmaya vermişim arkadaşlar. Barella bu şekilde doksan dokuz oldu. Hakan Çalhanoğlu'nda nasıl yükseltmişiz hemen onu da gösterelim. dört bitiricilik, sekiz pas, on top sürmeye vermişim arkadaşlar. Top sürmeyi bayağı bir yükselttim. E, hızlanma dört, alt vücut gücü sekiz ve dört tane de savunmaya vermişiz arkadaşlar. Kadromuzu bu şekilde kurduk. Şimdi Eşref Hakimi ile Guardiola'yı Şampiyonlar Ligi'nden bulmuştuk biliyorsunuz. Ee, Eşref Hakimi'yi sağ kanatta bir maçta oynattım arkadaşlar. Sadece bir maç göstermek istiyorum gerçekten. Ee, görebiliyor musunuz? Oynadığı maç sayısı bir. üç gol iki asistle oynadı. Böyle bir maç yok arkadaşlar. Gerçekten Eşref Hakimi, e, Gvardiol'u da sol bekte bu şekilde kadroya dahil etmiş oldum. Şimdi geriye gelelim. Şimdi bu hafta arkadaşlar gelecek, yani yarın gelecek olan haftanın oyuncularından bu arada top açılımı yapacağız. Şu üç tane ücretsiz topumuz var. Bu arada etkinlikleri de bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, buradan üç tane ücretsiz topumuzu da şöylece almış olduk arkadaşlar. Ee, bunu nereden aldık? Tabii ki hedefleri tamamladık arkadaşlar. Buradan hedefleri tamamlayaraktan buradaki ödülleri almış olduk. Şöyle gösterelim. Buradaki hedeflerin ilerlemesi tabii ki şu anda bitti. Ee, tekrardan e, etkinlikler yeniden eklendiği zaman buradan e, tekrardan devam edebileceğiz. Gerçi bir sonraki hediyeler çok da önemli değil. D P antrenörü falan veriyor. Beceri antrenmanı vesaire. Tamam. Şöyle alınan e, ödülleri de gösterelim. Bakın burada on iki T'yi tamamlamış olduk. Burada zaten meydan oku dediğiniz zaman direkt sizi etkinliğe atıyor arkadaşlar. Üstünden devam edebilirsiniz.
Buradan üç tane ödülümüzü almış olduk. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi top açılımı yapacağız. Hem üç tane hediyemiz var. Hakimi'yi yükseltmeyeceğim Şampiyonlar Ligi'nden bulduğum için arkadaşlar. Hakimi'yi yükseltmeyeceğim ama haftanın oyuncularından buradan Hakan Çalhanoğlu için top açılımı yapacağız. Bakalım inşallah tek atarız. Ama öncesinde dediğim gibi yarın gelecek olan oyuncuların bir değerlendirmesini yapalım. Şimdi arkadaşlar yarın hangi oyuncular gelecek? Hemen şöyle bir bakalım. Yarın gördüğünüz gibi İtalyan Ligi orta saha oyuncuları gelecek. Ve bunların içerisinde arkadaşlar ilk sırayı Pavel Nedved alıyor zaten. Şöyle e, oyuncu veri tabanında arattırdığımız zaman şöyle e, ligleri İtalya seçtiğimiz zaman şöyle İtalya Ligi orta saha oyuncuları şöyle seçtiğimiz zaman arama yapıyoruz. Evet, burada karşımıza gördüğünüz gibi arkadaşlar öncelikle burada hiç gelmemiş olaraktan Pavel Nedved gözüküyor. Ama Pavel Nedved'in yanında Edgar, Edgar Davids ve Albertini olacağı bekleniyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada Edgar Davids'in veya Albertini'nin şey kartı, yani güçlendirilmiş epik kartı henüz gözükmüyor. Oyunun sistemine eklenmemiş arkadaşlar ama e, dediğim gibi Nedved'in yanında e, Davids, Edgar Davids ve Albertini. Albertini'nin kartı hiç yok. Baktığımız zaman olacağı söyleniyor. Şimdi öncelikle Pavel Nedved'i bir değerlendirmesini yapalım. Nedved'in öncelikle şöyle bir kartı gelmişti zaten. Bir dakika, şöyle bir kartı nerede? yüz yüz ikilik kartı vardı. Ee, Nedved'in. Şöyle bakıyorum, nerede göremedim. Pavel Nedved'in bu kartı, bu kartı mıydı? Bakalım şöyle bir olan yüz bir, aynen. yüz iki olan buydu galiba Pavel Nedved'in normal epik kartı. Şöyle hatta bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, e, Pavel Nedved'in kartı ülke kartı olduğu için biz İtalya Ligi e, oyuncularını ararken onun içinde göremedik. Ondan dolayı göremedik. İtalyan Ligi açık olduğu için. Şimdi Pavel Nedved'in böyle bir kartı var arkadaşlar. doksan üç kaç seviyeymiş? otuz seviyeymiş. Muhtemelen o da o şekilde olacaktır diye düşünüyorum. otuz seviye veya yirmi dokuz otuz bir seviye civarında olacaktır. Bu kartı zaten hepimizde var. Bende de var hatta. Ee, bu kartından şöyle yola çıkıp baktığımız zaman şöyle geriye gelelim. Pavel Nedved'e şöyle bir otuz puan bir verelim arkadaşlar. otuz puan verdiğimizde nasıl bir şey ortaya çıkacak bakacağız. Bu şekilde yüz iki oluyor zaten. Ee, şimdi bu Nedved'in bundan e, en büyük özelliği arkadaşlar, en büyük farkı top sürmesinin çok iyi olması. Diğer kartına göre. Bu da yani çok büyük bir önemli konu olduğunu düşünüyorum. Herhalde e, güçlendirmesini muhtemelen top sürmeye verecektir diye düşünüyorum. Yani şöyle bir kart on numara pozisyonda herhalde e, Kaka'yı biraz geride bırakacak gibi duruyor. Kaka'nın tabi güçlendirilmiş bir kartı henüz gelmedi ama yani şöyle bir Kaka ile bir karşılaştırmak istiyorum. Kaka'nın yani benim gözümde şu anda oyunun en iyi on numarası tabii ki Kaka ama karşılaştıralım bakalım. Şöyle bir saniye, buraya puan vermemiş mi? Hatta sıfırlayalım bakalım. Sıfırlayıp bakalım. Şöyle bir baktığımız zaman Kaka ile karşılaştırdığımız zaman Kaka'ya göre şut gücü biraz daha iyi. Tabii hız hızlanma çok yüksek Kaka'da. Top sürmede de hemen hemen Kaka'ya yaklaşıyor ama tabii Kaka'nın güçlendirilmiş bir kartı geldiğinde Kaka'nın eline kimse su dökemez diye düşünüyorum. Yani boşluk kollayan oyuncular içerisinde benim gözümde Kaka şu anda bir numarada arkadaşlar. Yani hız, hızlanma, top sürmede muazzam özelliklere sahip. Ama tabii burada ekstradan Pavel Nedved'in çok daha e, artı özellikleri var. İşte alçaktan pas, yüksekten pas, işte ne bileyim dengesi. Yine baktığımız zaman fiziksel temas, dayanıklılık, işte ne bileyim e, bakıyoruz bitiricilik aynı. Vallahi, vallahi yarışır gibi. Bilmiyorum. Kaka şu anda biraz ağır basıyor ama şimdi baktığımız zaman oyuncu veri tabanına tekrardan şöyle geriye gelelim. Tamam, Nedved'i değerlendirmesini yaptık. Hemen hemen Kaka ile yarışır gibi. Özellikle top sürmesi bayağı iyi. Edgar Davids'in böyle bir kartı var arkadaşlar. Ee, şimdi güçlendirilmiş olarak geldiği zaman Edgar Davids'te bayağı güzel bir kart ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Baktığımız zaman bu kartı bile muazzam duruyor arkadaşlar. doksan üç defansif farkındalık, doksan yedi ikili mücadeleyle. Albertini'nin kartı hiç yok arkadaşlar. Bakalım bekleyip göreceğiz hep birlikte. Ee, dediğim gibi gelecek oyun olan oyuncular, yani beklenen oyuncular bunlar ama farklı olabilir mi? Yani Nedved'in geleceği kesin garanti olduğunu düşünüyorum Pavel Nedved'in ama tabii ki diğer yanındaki Edgar Davids'te Albertini olacak mı? Merakla bekliyor olacağız arkadaşlar. Bakalım bekleyip göreceğiz. Şimdi hemen top açılımımıza geçelim. Sizler bu oyuncular hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi bakalım Hakan Çalhanoğlu için bir top açılımımızı yapalım. Oyuncuları merakla bekliyoruz. Ee, oyuncular gelsin, bir top açılımı yapıp yapmayacağıma ona göre karar vereceğim arkadaşlar. Ben de öncelikle bir oyuncuları tabii ki görmek istiyorum. Şu ücretsiz toplarımızı bir açalım. Yani bunların hiçbiri benim hoşuma gitmedi açıkçası arkadaşlar. Hepsini direkt antrenör olarak kullanırım diye düşünüyorum.
Yani Eşref Hakimi kullanılır ama. Mesela Hakimi'nin bir kartı yoksa sizde, ben de şimdi bu e, Şampiyonlar Ligi kartı olduğu için ben e, yükseltmeyeceğim. Ama sizde yoksa e, Eşref Hakimi yükseltilip e, kullanılabilir arkadaşlar. Ama bence bu üç oyuncunun da ben benim e, hesabımda direkt antrenör olarak kullanacağını da belirtmek isterim. Konami'ye teşekkür ederiz. üç tane on binlik D P antrenörü e, sağlamış oldu bize. Ama Hakimi'nin kartı dediğim gibi arkadaşlar, eğer elinizde yoksa onu yükseltebilirsiniz. Nasıl yükseltmeniz gerektiğiyle alakalı da e, kısa bir bilgi vermek gerekirse de şöyle bir bakmak istiyorum. Eşref Hakimi, yani e, şeyden alt vücut gücünden iki tane alınıp şeye verilebilir arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Eşref Hakimi yani şöyle yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Normalde otomatik bu şekilde yükseltiliyor ama bence pas vermeyi biraz daha iyileştirilebilir. Şöyle yapılabilir diye düşünüyorum. Hiçbir şeyde alt vücut gücünden kaybetmez arkadaşlar. Aynen bu şekilde bence mantıklı olur. Daha fazla üstünde oynama yapmaya gerek yok. Eşref Hakimi bu şekilde kullanılabilir. Locatelli'ye falan bir bakalım. Locatelli üzerinde oynama yapmaya gerek var mı? Bence yok. Alt vücut gücü vesairesi güzel. Tamam. Gomez'e bakalım. Gomez'e bakalım bakalım. Gomez'te de oynama yapmaya gerek yok. Gayet güzel. Lewandowski. Robert Lewandowski. Lewandowski'de de aynen üzerinde oynama yapmaya bence gerek yok. Direkt bu şekilde yükseltilebilir diye düşünüyorum. Evet. Top açılımımıza geçelim arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nu bulabilecek miyiz bakalım. Bu kartı bayağı hoşuma gitti. Özellikle defansif farkındalığının seksen beşten yani seksen beş olması beni çok etkiledi gerçekten arkadaşlar. Haydi bakalım. Hakan Çalhanoğlu'nu bulabilecek miyiz acaba? Bastık. İlk topumuz geliyor. Çalhanoğlu için. <clears throat> Tabii bende Big Time kartı da var. Hakan Çalhanoğlu'nun. Lucas Vazquez geldi. Güçlendirilmiş bir oyuncu bulduk arkadaşlar. Evet, enteresan oldu. Güçlendirilmiş Hakan Çalhanoğlu'nu ararken güçlendirilmiş Lucas Vazquez geldi. Yukarılardan gelecek gibi hissediyorum ya. Bastık. Haydi bakalım. Işıklar yandı mandı, bir şeyler oldu. Bakalım kim geliyor.
Hakan Çalhanoğlu! İki tane. Aman Allah'ım, çok iyi oldu be. Hakan Çalhanoğlu. Hem Lucas Vazquez güçlendirilmiş hem Hakan Çalhanoğlu. Şaka gibi. Top açalım burada benim için biter. yüz MyClub paramız kalsın. Şöyle bir takıma koymak istiyorum arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nu alınma sırası diyelim. Lucas Vazquez'i de bulduk. Şöyle şuraya koyalım. doksan sekiz oldu bu arada. Oyuncu ayrıntılarına bir bakalım. Top sürmesi de çok iyi bu arada arkadaşlar. Alçaktan pas, yüksekten pası güzel. Falso seksen beşten başlıyor. Defansif farkındalığı çok güzel. Defansif katılımı falan gayet güzel. Hakan Çalhanoğlu, ölü yaprak var. Güzel. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Bakalım yarınki gelecek oyuncular nasıl olacak? Heyecanla bekliyoruz. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.